Merhaba arkadaşlar, ben Emirhan ve sizlerle arkadaşlar. Ee, ilk videomuz arkadaşlar Minecraft Skyblock oynuyoruz arkadaşlar. Ee, bu da Efendi Oyuncu'nun ilk işi arkadaşlar. Ee, şeyin şey açıklaması neydi? I P'nin açıklaması aşağıda vardır arkadaşlar, açıklama bölümünde. Orada her şeyin sosyal medya hesapları falan hepsi var. Hemen bir oluşturalım da adı oluşturmuş seçin. Klasik. Hemen arkadaşlar şunları alalım. Ben şunları hemen chat'i kap chat'i kapatayım. Tamamdır. Şimdi hemen bunları kırmaya başlayalım arkadaşlar. Su verdim bize, tamamdır. Ee, arkadaşlar böyle sesim çok kötü geliyorsa bir şey diyemem. Hatta hiç ses gelmiyorsa da kusura bakmayın. Ee, şöyle kıralım ilk bir. Sonra da böyle bir şeyler yapacağız arkadaşlar. Ah, hayır. Çıkartmamız lazım şey. Adını. Ha, çıkarttık, tamam, sapling çıktı. Ne diyormuş? Hayatta kalmaya çalış. Tamamdır, kırarız, fark etmez. Ee, iki sezon olabilir arkadaşlar bu. İki sezon. Şurayı kır şöyle. Şunları alalım. Şöyle tamamdır. Şunu şöyle tamamdır. Şunu hemen şöyle koyalım. Şunu almamız lazım ilk. Kır. Tamam, şu geldi. Pardon, su geldi. Al kaç. Tamamdır. Oldu şimdi. Biz hemen şunları bırakalım. Kazmaya başlayalım hemen. Şimdi de tamamdır. Şimdi hemen bir crafting table yapalım arkadaşlar. Şöyle şunları böyle birleştirelim. Sesim çok az geliyorsa hiçbir şey yapamam. Anca bu kadar. Ne? Sahibi kartal bırak. Ee, şunları kıralım. Ama bunları da kırmamız lazım değil mi? Tamamdır. Ee, World Gaming arkadaşlar yazıyor ama bu sahtesi. Sahtesi derken hmm, gerçek değil arkadaşlar bu. Eşyalar gidiyor mu ona bakacağım. Ne alayım? Ne alayım? Ne alayım? Bir tane şunu alayım, nasıl olsa şey. Bakalım bir eşyalar gidiyor mu diye.
Yok gitmiyor. Tamam, çok güzel. Çok güzel. Tamamdır. Arkadaşlar burada YouTuber kitini alabiliyorum. Çünkü nasıl olsa YouTuber'ız. Değil mi? Ee, arkadaşlar ilk bölüm sıkıcı olabilir. Çünkü hiçbir şey yapamıyoruz. Böyle kaz kaz bitmiyor. İnek. Üz, üz, parta. Görüşürüz. Şuraya kıralım. Yavaş yavaş. Ee, tamamdır, öyle gidiyor. Şuraya şey olmaz. Deneyeceğim lan bir dakika. Aa! Buga bakın. Gitmiyor. Neyse biz bunları kıralım ama bunda gider. Değil mi? Bunda gider. Ben biliyorum. Burayı da şöyle alalım. Ha. Şurayı da bütün her şeyi kaldıracağım. Tek şunlar ayakta kalacak. Ee, şunları böyle kır kır kır. Tamamdır. Şimdi şunu kır. Şunu da kır. Şunu da. Sen bir git. Sen bir... Lan. Kırılmıyor. Ha, kırıldı. Vallahi ben de anlamadım niye kırılmadı diye. Arkadaşlar server çok güzel. Tavsiye ederim. Faşyonda bağlandım. Onu söyleyeyim de faşyonda bağlandım. Daha hiçbir şey yapamam. Ama başka hesapla girip böyle ezikten başlarım ama siz onu bilin. Ben onu yaparım, fark etmez. Onu öyle kırarsak olurmuş. Öyle. Bitti galiba bu kadar. Tamamdır, ben o zaman kazmaya devam etmem lazım. Adam öyle çok iğrenç gözükebilir. Çünkü daha yeni başladım. Baksanıza hiçbir şey yapamıyorum. Arkadaşlar şöyle yapıyorsunuz ya. Böyle yapacağım. Böyle miydi? Ha, böyle yapacağım. Böyle üstü üstü koya koya. A D böyle geliştireceğim.
Böyle arkadaşlar göstereyim. Şöyle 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 geliştireceğim artık. Sen de kırılsan ne oluyor? Sana ne oluyor? Ya bana! Sen ne oluyor? Böyle. Ee, arkadaşlar bu arada like atın lütfen. Ee, abone olun. Abone levelimiz sıfır. Onu şey yaparak arkadaşlar böyle is yazıyorsunuz ya. İlk böyle is yazıyorsun. Pardon. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Küçük bir sıkıntı oldu. Ekranımı gördüyseniz de e, bir şey olmaz. Siz de görün bunları. Şunları böyle kıralım. Görmüşler midir? Görmemişlerdir bence. Ben öyle gördüm. Ee, şöyle arkadaşlar bir de şey ona ayarlıyor. F on bir ona ayarlıyor. Oo, çok kötü oldu bu. Aslında değiştirebilirim. Bandicam'ı çekiyorum ya. Değiştirebilirim. Arkadaşlar Bandicam Edit Pro programı var da ona yazar mısınız var mı diye. Ee, varsa onu şey yapacağım, kullanacağım. Arkadaşlar özellikleri şey kanalın açıklama kısmında bulabilirsiniz. Onu ekleyeceğim. Yankılama olursa da özür dilerim. Biz hemen bir şey yapalım ya. Şunları kıralım da. üç. Hemen biz bir şey yapalım. Şunu. Stone. Arkadaşlar bence bu kadar yeter mi? Neyse bir on altılık toplayalım da videoyu bitireceğim. Şimdi bir dakika. Buradan kazdığımı görüyor musun? Oo, çok güzel şey. Sevdim bak bunu. Görüyormuş arkadaşlar böyle. Tamamdır. sekiz tane oldu. dokuz on on bir on iki on üç on dört on beş on altı. Şimdi arkadaşlar videoyu bitirelim ilk. Şunları bir koyalım. Şimdi arkadaşlar videoyu beğendiyseniz ben işte arkadaşlar kanalıma abone olup beni izlemeyi, beni izliyorsanız çok teşekkür ederim. Like ve yorum atmayı unutmayın. Ben sizi çok seviyorum. Siz de inşallah beni çok seversiniz. Görüşürüz. Bye.